Herkese selam, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Nurgül. Bugün sizlere e, saçımı kuruturken, yani duştan sonra yaptığım rutinimi söyleyeceğim. Ben yaklaşık e, altı yedi aydır falan Curly Girl Method denen bir şey deniyorum. E, bunu belki aranızda bilmeyenleriniz vardır. Bu yüzden hem bu yüzden hem de kendi rutinimi göstermek amacıyla böyle bir video çekiyorum. O zaman şimdi hemen videoya geçelim. Şimdi şu an ben saçlarımı yıkadım. Kullandığım marka Syoss'un Curl Me serisinden şampuanını kullanıyorum normalde. Ama şampuanım şu anda bitmiş olduğu için videoda şu anda gösteremedim. Ama linklerini ben aşağıya ekleyeceğim. Oradan bakarsınız. Krem olarak tabii yine Syoss'un bu saç kremini kullanıyorum duştayken. Bu ürünlerden gayet memnunum ve fiyatları gerçekten çok uygun. Fahiş fiyatlı ürünler değiller. O yüzden ben de aldım, kullanıyorum. Gayet de memnunum. Ee, ama bu sıralar bu, bu krem yerine hani bunu duştayken birazcık bekletip öyle yıkıyoruz falan filan. Böyle bir ürün görmüştüm Migros'ta yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle göstereyim. L'Oreal Paris Elsev'den böyle bir anında kurtarıcı denilen bir yoğun bakım kremi aldım. Yaklaşık yirmi dört lira gibi bir ücreti vardı. İndirimdeyken almıştım herhalde. Bu da e, duştayken hani bekleme süresine gidilmeden direkt böyle saçınıza sürüyorsunuz. Zaten o yumuşamayı anında hissediyorsunuz. O yüzden çok memnunum bu üründen şu anlık. Saçı ağırlaştırmaz, anında durulanır falan filan. Normal ve kuru saçlar için. Benim saçlarım kuru olduğu için de ben bu ürünü aldım. Gayet de memnun kaldım bundan. Şöyle bir ürünüm de var. Yine Syoss'un bu saç köpüğü aslında. Bukle belirginleştirici. Bu ürünü ben çok fazla kullanmıyorum. Eskiden kullanıyordum ama on, bunun yerine, köpük yerine ben şöyle bir e, Bee Beauty'den saç şekillendirici Hair Styling Gel Shape and Care diye denen bir ürün. Bunu da on liraya almıştım. Bu da yanlış hatırlamıyorsam yine yirmi beş otuz lira arası bir şeydir. Bu ürünü aldım. Jel ürünü daha kolay geldi bana uygulaması açıkçası. O yüzden Bee Beauty'nin bu e, şekillendiricisini kullanıyorum Syoss'unkinin yerine. Ve duştan çıktıktan sonra da uyguladığım bir ürün var. Pantene'in yağ terapisi saç bakım yağı. Bu ürünü kullanıyorum. Duştan çıktım. Saçlarımı azıcık kendi halinde kurutmaya bırakmıştım. Bayağı bir kurudular. O yüzden şimdi hemen bakımına başlıyorum ve size Curly Girl metodun nasıl uygulandığını göstermek istiyorum. Yani benim nasıl uyguladığımı göstermek istiyorum açıkçası. Yani diğerler insanların nasıl uyguladığını bilemem. Ben böyle uyguluyorum. E, şu anda yağı saçımın her yerine yedireceğim. Ve ben tarak kullanmıyorum. Daha doğrusu arada kullanıyorum. Yani çok fazla kullanmıyorum tarakları. Çünkü saçımın buklelerini falan bozuyor gibi gibi şeyler. Hatta saçlarımı tarayıp kurutunca benim saçlarım düzleşiyor ama elektrikleniyor, böyle kabarıyor falan. O yüzden hoş bir görüntü olmuyor. Şimdi saçıma bu yağı sürdükten sonra ister bu köpük ürünü kullanabilirim, ister bu şekillendirici ürünü kullanabilirim. Ben bu şekillendirici ürünü, jeli kullanmak istiyorum şu anda.
Açabilirsem eğer. Evet, şöyle bildiğiniz jöle gibi bir ürün ama aynı zamanda bakım yapıyor ve şekil verici bir ürün. Yani bukle belirginleştirici olarak kullanıyorum ben. Böyle elime az bir şey alıyorum. Az bir şey değil, biraz fazla alıyorum. Elime bu ürünü aldıktan sonra iyice yayıyorum elime. Sonra saçımı böyle full öne atarak uyguluyorum ama şu anda böyle uygulayacağım. Yukarı doğru mıncıklama hareketleriyle uyguluyorum. Benim saçım biraz uzun olduğu için bu yaptığım şeyler pek etkili olmuyor. Çünkü uzun saç şekillendirmek biraz zor. Ama yine de nasıl şekillendirdiğimi görmenizi istedim. Evet, bütün saçıma bu ürünü yedirdikten sonra kurutma işlemine geçeceğim. Ama öncelikle size birazcık Curly Girl Method'dan bahsetmek istiyorum. Ben aslında kıvırcık saçlı değilim. Yani saçlarım dalgalı. Kıvırcık saçlı değilim. Bu birincisi. Ama bu metot hani curly dediği için sadece kıvırcıklar kullanabilir diye bir kural yok. Yani dalgalı saçlarım var. Bunun için de kullanıyorum bazen. Bazen de kafama esiyor. Saçlarımı tarıyorum. Düz kullanıyorum falan. Yani tam düz değil de öyle kabarık şekilde kullanıyorum. Tarak kullanmıyorsunuz. E, mikrofiber havlu kullanmanız gerekiyor. Benimki şu. E, benim havlum şöyle bir havlu. Böyle düğmeli falan. Duştan çıkınca direkt saçımı bundan sarıyorum. Kendi halinde kurumaya bırakıyorum biraz. Ama çok fazla bırakmıyorum. Çünkü tamamen kendi şeklinde kuruyunca biraz şöyle şurada gördüğünüz gibi şekilsiz kuruyorlar. Ben biraz fazla beklettim bu sefer. Tarak kullanmıyorsunuz dediğim gibi. Mikrofiber havlu kullanıyorsunuz. Ee, saçlarınızı kuruturken böyle bir şekillendirici jel ya da şekillendirici herhangi bir şey ya da böyle bir köpük ya da benim eskiden kullandığım, yani daha önceden kullandığım bir ürün var. Otaca'nın böyle şekillendirici bitki özlü bir jeli var. Yani böyle şekillendirici jellerden kullanabilirsiniz. Hatta Elidor'un yeşil bir bukle belirginleştirici kremi var. Onu da kullanabilirsiniz. O ürünlerden birini sürdükten sonra saçınızı kurutma makinesiyle, Vigolu bir kurutma makinesiyle aşağıdan yukarıya doğru böyle kurutacağız. Şimdi ben saçımı birazcık kurutacağım. Ondan sonra sonuçları hep beraber göreceğiz. Ben bu metodu dediğim gibi Ekim ayında ben bir keratin bakım videosu çekmiştim. O videonun altında denememi isteyenler olmuştu. O zaman denemeye başladım ama hani sürekli yaptığım bir şey değildi. Yapıyordum ama o şekillendirme hissini gerçekten ben, yani benim saçlarımda işe yaramıyor. Galiba uzun olduğu için işe yaramıyor. Biraz kestirmeniz gerekiyor. Saçlarım zaten uçları biraz yıpranık. Oralar düz kalıyor falan. Ama yine de dediğim gibi göstermek istedim nasıl yapıldığını. Benim nasıl yaptığımı göstermek istedim. Ee, bu saç kurutma makinesinde Vigo ile beraber satılıyor zaten. Yaklaşık doksan yedi yüz liraya Trendyol'dan almıştım. Gayet de güzel çalışıyor. Gayet de memnunum bundan. Markası Hairence. Hairence diye bir şey böyle. Gayet uygun fiyatlı profesyonel fön makinesi, yani alabilirsiniz. Zaten Vigo tek başına otuz kırk lira falan bir şey. Ben ikisini beraber doksan yüz lira arası bir şey aldım. Yani gayet uygun fiyatlı. Şimdi saçımızı birazcık kurutalım.
Evet, şu anda saçlarımı birazcık kuruttum. Sonuç böyle oldu. Dediğim gibi benim saçlarım uzun olduğu için şu uç kısımları kesinlikle şekil almıyorlar. Buraların kesilmesi gerekiyor. Ama ben kestirmek istemediğim için böyle kullanmayı tercih ediyorum. Hatta bu görünüşünü de seviyorum. Yani hoşuma gidiyor böyle kullanmaktan. Ee, umarım beğenmişsinizdir sonucu. Yani bu şekil kullanıyorum. Ben gayet de memnunum. Saçlarımı uzun kullanmayı sevdiğim için kestirmiyorum. Ama kestirirsem yine bu videonun aynısından çekmeyi düşünüyorum kestirdiğim zaman. O zaman aradaki farkı görürsünüz diye düşünüyorum. Bu arada vigonuz yoksa da yine saçlarınızı öne atıp böyle mıncıklama hareketiyle kurutursanız yine buna benzer bir sonuç ortaya çıkacaktır. Ee, tabii Vigo'nun verdiği verimi alamazsınız. Çünkü ben eskiden öyle kullanıyordum. Yani bu, yani ben bu saç kurutma makinesini almadan önce elimle yapıyordum ama e, Vigo'nun verdiği sonucu tabii ki de vermiyor. Kullandığım bütün ürünleri de gösterdim sizlere. Ben bu şekilde saçımı şekillendiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Yanlış bilgi verdiysem affola. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.